Hoş geldin sevgili Kova burcu, yükselen güneş, ay burcu Kova olanlar. Beni ilk defa izleyen kovalara da merhaba demek istiyorum. Sevgili arkadaşlar, gelin bu haftanın genel enerjine şöyle bir göz atalım ki bu destemi sizler için niyet aldım. 3 tane kart seçip hemen sizlere yorumlamak istiyorum. Şimdi izninizle tek tek kartlarımı açıp hemen yorumlama kısmına geçiyorum. Şimdi keskin enerjiler var bu hafta. Neden? Çünkü çok yakın zamanda bir dolunay gerçekleşti. 12 Şubat tarihinde bir aslan dolunayı vardı. Ki kanalımda da var. Sizin burcunuza yönelik de bir açılım gerçekleştirdim. Ne diyordum orada? Birçok vurgular yaptım. Dolunayın etkisi birkaç hafta sizin burcunuzda da olacak ki bu haftada çok yoğun hissedebilirsin. Gerçekten de izlemediyseniz var kanalımda. Hafta başlangıç enerjisinde kendini yenilmiş hissedebilirsin sevgili kova burçları. Böyle hani acı çekme, kendisini yalnız hissetme, bir türlü ilerleyemiyorum, yol alamıyorum, karar vermem lazım, hayatımı ele almam lazım, her şeyi koşuşturuyorum, alttan alıyorum gibi isyanlar gündeme gelebilir. Kendinle çelişebilirsin. Şu an bunu enerjik olarak hissediyorum. Neden arkadaşlar? Dolunayın etkisi. O zaman da söyledim. Keskin enerjilere lütfen dikkat et. Mümkün mertebe gerginlikten de uzak dur. Şimdi hafta başlangıç enerjisine kararlar vermek istiyorsunuz. Birçoğunuz da kendi kabuğuna çekilecek ve diyecek ki hani böyle adeta dış dünyaya böyle bir duvar örme gibi, tamam mı? Kendi halinde olmak isteyeceksin ki bu senin en doğal hakkın. Çünkü bazen hayat üstüne gelince böyle hani sıkışıklık enerjisi içerisinde birçok kova burçları, bilhassa kova erkekleri kendi halinde olmak ister. Tamam, güzel bir şey. Düşünmek de istiyorsun. Tabii ki de düşün ama çok fazla derinlemesine düşünüp haftanı böyle negatifleştirme sevgili kova burcu. Zaten hani her açımda size ne söylüyorum? Hayatındaki olumsuzlukları şöyle elin tersiyle it gitsin sevgili kova burcu. Ha diyeceksin ki demesi kolay. Hayat bizler için de inişli çıkışlı sevgili kova burcu. Şimdi çokça düşünüp de hani dediğim gibi çok fazla hani acı çekmeye yönelik duygular yoksa hani açığa çıkar. Dikkat et. Şimdi Bu şekilde açılış yapan kova burçları belirli bir zaman içerisindeki hafta ortasına doğru daha böyle bir olgunlaşıyor, tamam mı? Yeterince yani düşündün, artık neye nasıl davranman gerektiğini kendi içsel yolculuğunda bir ele aldın. Daha daha eminsin, tamam mı? Hani kendi halinde olmak, akışta olmak, teslimiyet duygusuyla ilerlemek isteyeceksin. Farkındalığın da yükseliyor. Ancak hafta sonuna doğru yine böyle tekrardan sınanma durumları olabilir. Olumsuz duygu düşünceler açığa çıkabilir. Endişeler, kaygı gibi. Sen bence bu hafta, sen diyorum hani samimiyetinize güvenerekten, yanlış anlamayın lütfen. Bu haftanın böyle keskin enerjine lütfen dikkat et sevgili Kova burcu. Yeterince zaten üzüldün geçmiş aylarda. Hele geçen sene, 2 yıl önceki şu Eylül ayındaki o yaşadığınız korkunç keza üzüntülü şeyler şu an düşününce böyle hani enerjik olarak <clears throat> neyse konuyu değiştirelim. Hı. Bak bu kartın da güzel bir vurgusu var. Zaten böyle bir düşünme nadasa dönemine bir girdin hafta başlangıç enerjisinde. Birçoğunuz da hatta dua da etmiş, edebilir, tamam mı? Sevgili Kova burcu, manevi inancın yükseliyor. Dualarınız da bana kalırsa kabul olmak üzere. Ancak şu an enerjik olarak şunu hissediyorum. Hayat bir sınavdır ya, bazen de hani seçimlerimizin sonucunu yaşıyoruz sevgili Kova burçları. Bak bakalım neyi değiştirip dönüştürmen lazım. Yaşam akışına daha güzel ayak uydurmak adına. Bu hafta kendi kabuğuna çekilen kova burçları daha çok güçlenecek diye hissetmekteyim. Ani duygu geçişleri dolunayın etkisi çok çok normal ikilemde kalırsan. Bir uyanışın var ama ruhsal olarak bu güzel bir şey. Daha çok bilinçlenen bir kova burcu var. Zaten ihtiyacın olan da bu. Artık nerede nasıl hareket etmen gerektiğini de bilmen lazım. İşte yükselen burçlarla da alakalı böyle seçim yaparken vesaire. Sevgili Kova burcu, sana bu hafta huzur diliyorum. Tamam mı? Umarım böyle sorunsuz bir hafta geçirirsin. Her şey gönlünce olsun sevgili Kova burcu. Diğer bir açımda tekrardan görüşeceğiz. Mucizeyle kal, güzelliklerle kal. Hoşça kal.